Arkadaşlar kümesime hoş geldiniz. Burada şeyimiz var.
Selamünaleyküm.
Sigortalı çalışan bir işçimiz var. Evet, anahtarı aç bakalım. Aç bakalım.
Bunu da kilitliyoruz bu sırada.
Evet, videoya hazırlık.
Kırkız var burada var.
Kırkız, kırkız arkadaşlar.
Ben kuşları göstereyim istersen.
Evet, getir bakalım.
Sen de kümesi çek.
Arkadaşlar burada bir tane sopamız var.
Kuşlar kaçmasın bir dakika.
Burada sopamız var. Evet arkadaşlar, biraz sohbet edelim.
Ben kapıyı kapat.
Amına koyayım. Arkadaşlar bir tane yeni aldığımız kuşumuz var. Çok güzel.
Lan.
Lan kaçıyor. Arkadaşlar bu telefonun da efsane ya çekimi. Şöyle bakalım. Çok güzel, burada horozlarımız var.
Evet, tuttuk kuşu. Gel gel.
Evet, ilk kuşumuz. Uçuracak mıyız kanka bunu?
Böyle.
Bakalım, getirelim kuşumu. Kanadı efsane bir tak.
Bu beyaz kuyruk ama ben çektim çünkü çok iyi. Şuraya gel kanka, uçumunu gel.
Uçuralım. Hemen. Sal bakalım. Kanka süt beyazı da ben uçurayım mı?
Allah! Nereye gitti o?
Arkadaşlar tavuk kümesine gitti. Çok üzüldük bunun için.
<laughs> Onu sonra çıkarttık.
Nerede o? Heh, kaçtı zaten.
Yukarı mı çıktı?
Evet. Gitti, oraya gitti.
Neyse. Kovalama kanka, gelin.
Süt beyazı da ben alayım kanka.
Dur kanka ya ben. Amına.
Fare mi?
Hayır. Evet. Bu da o demin kaçan yavrusu.
Evet.
Bu da birazcık uçuyor. Ama bunu yerden koyalım.
Git git git. Fare gibi arkadaşlar. Yanlışlıkla üstüne basıyordum ben bunu. Arkadaşlar yalnız bu arada ortak değiliz.
Bir de bu var. Wow, bunun kuyrukları ne kadar güzel.
Kaç tane var?
Bilmiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14.
Arkadaşlar bu kırmızı posta kırmasıyla Arap'ın çiftleşimi.
O demin kaçtı kuşu göstereceğim şimdi.
Arkadaşlar bu kuşumuz kırmızı posta kırması.
Bu arkadaşlar.
Bununla takımlar arkadaşlar.
Göster Yusuf. Bu arkadaşlar.
Ayağını fare ısırdı. Ama yıkanmış mı bu?
Evet.
Evet, yıkanmış. Kanadı böyle.
Şöyle bir salayım. Bu da hoş gelmiş. Bunun kuyruğunu çektim.
Arkadaşlar ama kuyruğu
Salıyorum aga. Kanka orada dur kanka.
çok güzel bir kuşumuz.
Ha, Arap da geldi.
Evet. Eşi geldi arkadaşlar, bu eşi. Arkadaşlar şurada bir tane deneyimiz var.
Tamam dur şimdi. Bir dakika onu salıyorum.
Arkadaşlar çaktırmayın ama.
O dönek değil lan, kelebek.
İşte kelebek. Unutuyorum arkadaşlar hep. Arkadaşlar çekimde sıkıntı yaşayabiliriz. Yeni kameramanım. Şimdi arkadaşlar şurada kedi var.
Gelin. Gel gel.
Şurada dumanlıyı. Evet arkadaşlar.
Bu da Adana.
Şimdi en sevdiğim favori kuşum Ömer'in şeyinden, kümesinden.
Böyle kuyrukları böyle. Sayayım mı aga? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Say bakalım. Az bunun kanadı. Bu da kümese alışkın.
Bu çok az uçabiliyor.
Bu da alışkın arkadaşlar. Ama bu kaçak arkadaşlar.
Aynen tuttuk.
Tuttuk.
Şimdi süt beyazı getireyim.
Getir.
Arkadaşlar şu tarafta bir tane kuşçu var. Şu taraflarda.
Ve bu sırada arkadaşlar demin gösterdiğim Arap var ya, o takla atabiliyor.
Evet, bu da taklacı.
Ama o çok büyük, mesela şu çatı kadardan bir dahaki çatıya geçerken bu da böyle.
Atıyor.
Görüyor musun kanka?
Görüyor.
Kuyruğunu sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Paçalı süt beyaz arkadaşlar.
Paçalı. Bir de arkadaşlar bu da takla atabiliyor.
Ama şimdi çok yüksekte atıyor arkadaşlar.
Bu da mesela gel kanka. Gel şöyle.
Çok yüksekte atabiliyor.
Bakın şu ağacın en tepesini görüyor musunuz? Orada bir keresinde atmıştı 3-4 tane falan. Bunu buradan salarsak yukarıya çıkacak. Kediye bak, kediye.
Bak arkadaşlar burada.
Baba. Buradan bunu buradan salarsak yukarıya bu kaçar arkadaşlar. O yüzden bunu buradan salalım. Kanat sesini duyun hiç yoksa. Salıyorum aga.
Çok güzel bir arkadaşlar. Bu da benim favori kuşlarımdan. Yani favori Ömer'in kümesinden.
Kanka bu da son kuş. Kelebek.
Kelebek çok güzel, efsane bir.
Ama bunu hiç salmadık.
Aynen, yeni geldi çünkü. Bunu da iğneleme yaptık arkadaşlar ilk defa.
Bunu yeni geldi demeyelim, takas ettik.
Takas ettik arkadaşlar bunu.
Aynen takas ettik.
Dumanlı vardı bir tane arkadaşlar.
Bunun kuyruk sayısını söyleyeyim.
Hiç çok kötü bir şey türdü.
Ya güzeldi de yani. Kelebek.
Güzeldi de düzdü arkadaşlar.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane falan.
Kostümlü.
O süt dumanlı paçalıydı da arkadaşlar. O çok şey yapamıyordu yani. Uçuyordu düz.
Düz uçuyordu.
Bu da arkadaşlar yarım paça gibi bir şey. Bu biraz bunu şey sana.
Yarım paça zaten o ya.
Aynen yarım paça. Başka kümesi göster.
Başka kuşumuz. Arkadaşlar şöyle kuşlarımız.
Süt beyaz istersen yeniden salayım o da.
Tamam. Dur ben yakalayayım.
Dur kanka dur, ben yakalayayım istersen. Tuttun mu? Sen orada dur sen. Ya sen de buraya gel, yoksa kaçabilirsin. Salıyorum arkadaşlar. Bu takla attığı için böyle bence kanat sesi.
Arkadaşlar sanmıyoruz çünkü hayvan aç değil. Hayvanlar aç değil.
Tok.
Toklar. Bunun da yuvası burada.
Çünkü bakın bu saldırıyor arkadaşlar. Bakın.
Bu babasına çekmiş arkadaşlar.
Acıtıyor da ha.
Bu babasına çekmiş, buna çekmiş.
Yani onlar annelerini göster kanki. Anne, bu babası.
Bunun bu kırması, bu da Arap arkadaşlar.
Siyah da Arap. Bu beyaz kuyruk Arap. Ama beyaz kuyruğu yok çünkü çektim.
Çektik arkadaşlar.
Bu da onun yavrusu bir tane. O da bu arkadaşlar. Başka da yok kuş.
Arkadaşlar bunu fazla beslemedikleri için biraz cüce kaldı.
Aynen.
Bakın bayağı sarı tüyü kaldı.
Ama artık yeme düştü arkadaşlar bunlar.
Yeme düşük arkadaşlar. Bütün bunlar yalnız kendi yavrumuzdur.
Kapının önüne salalım mı kanka biraz?
Tamam salalım.
Bekle.
Çünkü hem biraz şey alışsın.
Şöyle.
Ya elinle taşıma oğlum. Ama süt beyazı salmasak mı?
Ha gel. Gel. Kanka gidiyor.
Kim gidiyor?
Arkadaşlar bunu ben ilk görüşte annesine çok benzetmiştim. Ama hiç benzemiyorlar nedense. Gümüşler arkadaşlar. Gümüş. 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 Lan Adana ezdi yavruyu.
Dur.
<laughs> Evet arkadaşlar. Kuşlarımız böyle. Aman kedi gelmesin. Nazar değmesin arkadaşlar.
Süt beyazı salmıyoruz çünkü o kaçar yani, gider.
Uçuyor arkadaşlar.
Ama o kaçar dedim yani gelir de.
Kaçıyor, bayağı kaçıyor.
Yarın gelir anca. Acıkınca.
Biz bunu mesela 2-3 gün dışarıda bıraktığımız oluyordu.
Bunlardan.
Gelmiyordu.
O ama o kadar durmadı. En fazla bir gün. Adana zaten salmadım hiç. Çünkü tam uçamıyor biraz. Oğlum cidden lan bunun cüssesi çok ağır. Kanatları taşıyamıyor bence.
Hayvan gibi yiyor ama.
Bakın kelebek de yavaştan alışmaya başladı. Kelebek arkadaşlar.
Gidebilirsin.
Kelebek arkadaşlar alışsın. Böyle alışsın yani, salın bazı günler.
Arkadaşlar bu herhalde dişi ya da erkek. Dişiye çok benziyor.
Bakın size bu erkek arkadaşlar, şu siyah. Şu dişi. Şu dişi galiba. Şu erkeğe benziyor. Şu da dişiydi değil mi? Adana.
Adana da dişi. Erkek erkek.
Bu da erkek.
Dişi dişi herhalde.
Bu erkek. İçerideki süt beyaz da şey kız. Dişi yani. Tamam, bu videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Hadi bay bay. Kuşlar da size selamı var. Hadi bay bay.